Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Unutturamaz seni hiçbir şey.
Şans, günaydın annem. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun Şans. Ha? Şans, kutlu olsun mu anneciğim? O benim temiz titiz kızım. Aa, o benim temiz titiz kızım. Aa, bak benimki de burada temizleniyor. Bak temizlenme saatleri bunların. Bak benimkine bak bak. Şimdi yine yine gelecek mi? Benimki! Benimki! Nerede benimki? Ama benimki neredeymiş? Ama benimki neredeymiş? Nerede benimki ya? Gel buraya. Gel aşkısı, annesinin aşkısı. <gasps> Benimki. Mev annem. Mev annem benimki. Hadi gel annem. Gel aşkım benim. O benim bir taneme gel. O benim bir tanem. Gel annem. Gel. Ne oldu, öbür gözde mi gitti? Ondan da mı görmüyorsun artık? Benimki. E gel. Hadi gel annem. Hadi aşkım benim. Hadi bir tanesinin annesinin bir tanesi. E hadi. E hadi gel annem. Gel annem. Aferin benim kızıma. Neredesin sen ya benimki? Sen neredesin benimki ya? Benimki. Neredesin sen annem? O aşkım. Kızlar, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun kızlar. He? Kızlar. He, bu kim? Benimki. Benimki. Bekle bir. Bekle, mama vereceğim. Bekle. Kapiş artık yemesine devam ediyor. Bir böyle bir trip yaptı 2 gün. Yesek mi yemesek mi diye. Sonra devam. Bu yemeği çok seviyorum ben. Ya basit, çok da basit yapılması. Havuç, kabak, brokoli. Güzelce haşlıyorsunuz. İçine patates de koyabilirsiniz tabii. Ve tabii ki olmazsa olmaz kemikle haşlayın. Ya da işte benim gibi kıyma koyun içine. Öyle şahane bir yemek oluyor. Bunu blenderdan geçirseniz de zaten çorba olur. Yani çok da basit bir şey. İçine biz kepekli ekmeği koyuyoruz. Kapış yiyor. Şimdi yemeği böyle ikiye böldü bu. Eskiden hepsini yerdi. Şimdi önce bir aperatifini yiyor. Dışarı çıkıyor. Sonra gelince gerisini yiyor.
Afiyet olsun. Benimkiler toplanmış mı? He? Bütün kızlar toplanmış mı? Aba, bütün kızlar toplandık, toplandık, toplandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Oy, sizi de mi terk ettiler kızlar? Hı? Sizi de mi terk ettiler? Hadi gelin evde çay partisi yapalım. He? Benimki. Allah'ım bu benimkinin şu güzelliğe bak. Kedilerin en güzeli benimki ya. Ve benimki. Kankalarını mı topladın? Ne diyorsunuz burada? He? Kankalar toplantısı var bugün. Çocuklar. <laughs> Evde mamasını protesto ediyor. Dışarıda otlandığı için artık evde ev yemeğini bile protesto ediyor.
Kapışalım seni.
Kapışanım seni. Hadi gel. Bakalım Kapışanımla 29 Ekim kutlamasına gidiyoruz. 29 Ekim kapış kutlaması. Abi bayılır zaten. Sürtük kapış. Sürtük benim kızım. Sürtük. Hadi.
Yemek istiyorsan sahibine soracaksın. Sor bakayım, sor bakayım.
Bak ya.
Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun! Selam olsun!
En güzel yürüyüş o katılmış. En güzel.
Ay kapya. Nasıl geleceğiz? Yeni eski mekanı burası. Eski durağı kapışım burası. Ha. Kapış. Ha, takip et ha. Takip et. Eski çalışanı. Kapya buranın eski çalışanı. <laughs> Ay yarabbim ya. Bak. Ha. Abi ta oraya, abi seni tanımıyor tabii kapya. Vay vay vay. Vay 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 kapiş. Susamış benim kızım. Benim kızımız susamış.